Şimdi burada şunları söylüyor. Sarı ve yeşil renkli üçgenler dik üçgenlerdir. Paralellikler var. Mavi ve kırmızı renkli dik üçgenler eş üçgenlerdir. Bir de altı B K eşittir üç K D eşittir A D olacak şekilde bir oran verilmiş. Şekil ikideki gemi modelinin çevresinde en çok kaç santimetredir diye bize soruyor. Şimdi şekli büyütüp bakalım arkadaşlar. Eşkenar üçgeni alanını bize ne vermişti? seksen bir kök üç. Eşkenar üçgen alanı arkadaşlar nasıl bulunur? A kare kök üç bölü dört. Bu neye eşitmiş? seksen bir kök üç. Kök üçler gitsin. seksen birin karekökü dokuz. dördün karekökü iki. A dediğimiz ifade arkadaşlar on sekiz olur. Yani şurası bakın A B on sekizmiş. Şimdi bana oranlar vermişti. B K, K D, A D arasındaki. Ben şimdi burada bu B K'ya K dersem bakın K D onun iki katıymış. Yani buraya iki K yazacağım. A D de K D'nin üç katıymış. Buraya da arkadaşlar bunun üç katını yazacağım. Yani altı K. Burası kaçtı? on sekizdi. on sekiz kaç yaptı? dokuz K. Buradaki K kaç oldu? iki. Eğer K iki ise B K iki, K D dört, D A ise arkadaşlar on iki olur. Şimdi buradan ilerletmemiz gerekiyor. Bakın burası dik üçgen. Şuralar otuz otuz olacaktır. otuz altmış doksan dik üçgeni var. Şu kısım altı olur. Şurası altı kök üç olur. Devam ettirelim. Bakın eş şurası dört olur. Şurası iki. Yine burada otuz altmış doksan dik üçgeni. Şurası altmış. Şurası otuz olduğundan dolayı otuzun karesi şurası bir birim. Şu ise kök üç olacaktır arkadaşlar. Aynı şeyler bu kırmızıda da geçerli. Başka bulmamız gereken ne var bakalım şimdi. Bakın şimdi şu B C dediğimiz ifade eşkenar üçgenin bir kenarı olduğu için on sekizdir. Bir birim burada, bir birim de burada kullandığımız için şu kahverenginin şu parçası bakın on altı olacaktır. altı, şurası altı, şurası da on ikidir. Bakın başka ne bulalım? Burası da on ikidir. Şimdi bu bilgileri arkadaşlar alttaki gemi modeline uygulamaya çalışalım. Şimdi şu yeşilden başlayalım arkadaşlar. Bakın burası altı. Burası on iki. Dikdörtgenin şu kenarı burası kök üç.
Bakın şimdi şurası ve şurası. Şurası hipotenüs, şu mavi üçgenin kaçtı o? Arkadaşlar iki idi. Şurası kök üç. Yani burada daha hani maksimum olması için şu bir kısayı buraya yapıştırırsak çevreyi daha uzun tutabiliriz. Aynı mantıkla ilerleyelim şimdi. Sanırım şurası arkadaşlar altı. Şurası on iki. Şu iç kısmı şunu yazalım. altı kök üçtü burası. Yine aynı şekilde bakın biri buraya yazalım. Bu bir. Şurası iki birim. Şurası kök üç birim. Şu kahverengi on altı idi. Bakın bir buraya kullandık. altı buraya kullandık. yedi. bir de buraya kullandık. sekiz. Şu kısımda sekiz olacaktır. Devam edelim şimdi. Bakın şurası kök üç bu arada. Şimdi şu mavinin şurası kaçtı? on altı idi. Bize lazım olan şu parçayla şu parça arkadaşlar on altı eksi kök üç olur. Çünkü şu kök üç kapalı yere kalıyor. Bizi görünen yerler şurası. Devam edelim. Mavinin şuralara dört demiştik. Şuralara dört diye yazalım. Yine mavinin üst tarafı on iki arkadaşlar. Şimdi şuraya geldi sıra. Şurası kaçtır? Şimdi altı, on iki. Şurası kaçtı peki? altı kök üçtü. O dikdörtgen uzun kenarı kaçtı arkadaşlar? on altı idi. E, altı kök üçün düşersek buraya kaç kalır? on altı eksi altı kök üç kalır. Arkadaşlar bu etraf dolanıp da topladığımızda sonuç doksan dört artı iki kök üç çıkıyor. Yani Ceyhan cevap.